Minecraft oyuncusu Carl burada.
Evet, benim.
Hayır, aslında Dream burada. Bu onun YouTube kanalı. Bu kadar çok dünya rekoru var. O manyak.
Evet, o da iyi.
Ve buradaysa Dream'in az sonra öldüreceği yüz rastgele masum Minecraft oyuncusu bulunuyor.
Çok masumlar.
Minecraft'a ayak basmış en iyi Minecraft oyuncusuna karşı mücadele etmek üzere olduklarından hiç haberleri yok.
İddiasına göre Technoblade'den iyiymiş.
Ben üçüncü, Tekno dokuzuncu oldu. Tekno nerede? Tekno nerede?
Sen üçüncü oldun ve...
Bunu bir videoda söylemediğimi kaç kez söyleyeceğim.
Yapacağım şey sonunda Dream'i öldürene kadar oyuncuları ışınlayacağım. İndirin onu. Sunucu iki kişiyi ışınladı. Bakalım iki kişi en azından Dream'e dokunabilecek mi?
Uh-oh, bence dikkatli ol Dream. Birinin tahta küreği var. Bu sefer ne yapacaksın?
Bu adama elmas bir kılıç vereceğim.
Ah.
Dream, durup onları uzaktan mı vuracaksın?
<laughs> Yapayım mı?
Uh-oh.
Oh, oh.
Aman tanrım.
Aman tanrım. İzleyiciler muhtemelen şu anda havayı yumrukluyor. Hadi onların hiç şansı yok, zırhları yok diyor. Bunun sebebi ise yüz kişi olmaları. yüz kişi Dream yumruklarken bu kadar kolay olacağını mı düşünüyordunuz?
Onun için muhtemelen evet.
Diğer adam nereye gitti? Saklanıyor.
Aa, o tam burada saklanıyor. Bana başını sallıyor. Hayır.
Hayır Chris, hile yapma.
Hey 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 hey. İşleri hızlandırmamız gerek dostum. Bu çocuğun en ufak bir şansı yok.
Oh, oh.
Daha iyi olun. Daha iyi olun.
Oh.
Oh.
Muhteşem.
Tamam, bu ikinci turdu. Hadi biraz renklendirelim. Aa, sunucu, aslan kapısında rastgele beş kişiyi doğurabilir misin acaba? Onlara birkaç şey vereceğim, tamam mı? Aa, Dream'in onları rahatça katletmesini istemiyorum. Başlıyoruz, tamam.
Hop.
Aa, birbirleriyle dövüşüyorlar. Baylar, Dream'le savaşıyorsunuz. Birbirinize vurursanız dünyanın en iyi oyuncusunu nasıl öldüreceksiniz? Biri Dream'i öldürürse on bin dolar alacaklarını açıklamalı.
Aa, bir adamımız var. Bir hamle yapıyor. Aa, Dream merdivenlerde terliyor.
Kaçıyor.
Tamam bakalım.
Aa, ona bir kez bile vuramadı.
Aa, oh.
Oh, bu çocuğun kafasına atladı resmen.
Aman tanrım.
Oh. Tekte öldü. Aa, bu iyi.
Merhaba yarışmacılar. Aranızdan bazı oyuncuları Dream'le rastgele bir şekilde doğuracağız. Ve Dream'i öldürürseniz on bin dolar kazanacaksınız. Biriniz Dream'i öldürene kadar da devam edeceğiz. İyi şanslar, tamam. Sunucu on kişiyi içeri sokabilir misin lütfen? Ve artık Dream, hedefin sen olduğunu biliyorlar.
Onlar aslında tutarlı bir birim.
Aa, işte geliyorlar çocuklar.
Tamam, işte sürü. Onlara bir şeyler atacağım. Dream'i öldüren kişi on bin doları alır.
Onları havadan kokluyor.
Oh, bunu kim yaptı?
O?
Aa.
Aa.
<laughs>
Oo, insanları uzakta vuruyor ama.
Minecraft'ta dünyanın en iyisi.
Bu çocuğa kılıç verdim. Bakalım işe yarayacak mı? Oh, sanırım olmadı. Bu Minecraft Steve'in şansı yok. Aa, kaçıyor, gördün mü?
Tamam. Tamam. Tamam.
Dream tam şu anda bu savaşa odaklanmışken sunucu on kişi daha doğurabilir misin?
Oh.
Hadi onları yükleyelim. Hepsine deri zırh verelim. Baylar, saldırın ona.
Beni öldürüyor musun? Aa, bu sen değilsin. Bunu sen sanmıştım. Şu an Jimmy gibi giyinmiş çok insan var.
<laughs> Az önce ne yaptın?
Ona Star Wars'taki İmparator Palpatine gibi uçmasını sağlayan özel bir trident verdik şimdi.
Ben Technoblade'den daha iyiyim.
Dream, kaç kalbin var?
Aa, tam.
Oo, bu adam hasar verdi. Blip blop.
Blip blop blip blop.
Blip bloop.
Boink. Aa, lanet olsun, o çocuğa vurmaya devam ediyorum.
Blip bloop'a vurdun.
<laughs> Dream'e vuramıyorum bile. Muhtemelen durmalıyım.
Oo, dışarı atlamak zorunda kaldı. Dream, ne durumdasın? Kaç kalbin var?
Çok iyi gidiyorum.
Tüh.
Ah.
Oo, hayır.
Aa, sesten mi anladın? Üzgünüm.
Evet, hepsi senin peşindeydi aslında.
Bütün bu video boyunca daha da zorlaştırmak için ben, Carl, Chris ve Chandler seni oklarla sabitleyeceğiz. Tüm video.
<laughs> Hayır.
Rastgele insanları öldürürken bir de oklarımızdan kaçman gerekiyor.
Biraz çabuk olun çocuklar. Hızlanın.
Aa, Blip Bloop döndü.
Ah, çok fazla insan var. Bir anda belirdiler.
Evet, sunucu yirmi kişi doğur. Herkes Dream'in peşine düşün.
Ah, bir sürü insan var.
Var ve onu asıyorum.
Jimmy ile yan yana duruyoruz. Sürekli sıkıyoruz.
Chandler, senin işin Dream hariç herkese ekipman vermek.
Evet.
Onlara sınırsız deri ve kılıç vermeni istiyorum.
Deri biraz. Oh, oh.
Aa, bunu ben yapmadım. Onların Discord'una katılacağım, biraz motivasyon lazım.
Elmas zırhlı adama güç iksiri vereceğim şimdi.
Neden Dream'i öldürmüyorsunuz beyler? Öldürürseniz on bin Smack Ruins alabilir, on McFlurry yersiniz.
Raisin YouTube'a başkalarını öldürmeyi bırakmasını söyle. Bu çocuk sadece diğer insanların peşine düşüyor.
Raisin spagetti olmayı bırak.
Raisin, burada mısın?
Evet, merhaba.
İnsanları öldürmeyi bırak. Senin işin Dream'i öldürmek, başkasını değil.
Birisi beni öldürdü, bu yüzden intikam alıyorum.
O zaman dur.
Tamam.
Tamam, sayının az geldiği belli. Sunucu yirmi kişi daha doğurabilir misin?
Aman tanrım. <laughs>
Evet, bu çok kolay Dream.
Biliyor musun? Haklısın. Bu çok kolay. Hey sunucu, bu yirmi kişinin üzerine on daha doğur.
Yo, bu çok fazla sayı.
Hey, bu insanlara yiyecek ve zırh vermem gerekiyor.
Şu an bu arenada kırk kişi var Dream. Ne yapacaksın?
Onları öldüreceğim.
Tamam, <laughs> yeterince basitmiş. Dream'in kırk dört öldürmesi var.
Şimdiye kadar çok kolaydı.
Anlaşıldı. Onlara elmas kılıçlar ver.
Hayır, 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 hayır. Bunu...
Ben, ben...
Ben öyle...
Elmas kılıç.
Ben bunu söylemedim.
Hallediyorum, hemen hallediyorum bebeğim.
Aa, Dream, aşağı düşmek kolay mı? Ya boş ver.
Hayır, beni rahat bırak.
Akıllı olsalardı hepsi Dream'e koştururdu.
Ha, bunu denediler ve sonra kaçtılar.
Evet, gidip onları cesaretlendirmeye çalışacağım.
Yo, elmas çocuk hadi.
Yarışmacılar, niye hepiniz aynı anda onun üzerine koşturmuyorsunuz? Dream'e saldırın. Hepsine sana saldırmalarını söyledim. Aa, bekle, dinlediler. Tamam Dream, bundan nasıl kurtulacaksın?
Aa!
Dostum hepsi orada.
Zehirli oklar atıyorum.
Aa!
Oo, kaçırdı.
İyiyim, iyiyim.
Oo, kaçtı, kaçtı.
Aa, işte o Trident'le gidiyor.
Tamam. Dream. O, o.
Oo.
Aa, sıkışıp kaldı.
<laughs> Aa, onlara yayı fırlatıyor.
Hey Dream. Oh, aa, tamam, birini öldürdü. Tamam, şöyle yapacağız. Carl, Chandler, siz hayatta kalma moduna geçin. Onlara katılıp Dream'le savaşın.
Aa, Dream'le savaşmak istemem.
Tamam, üçünüz de gidip katılsanıza.
Tamam.
Güzel olur.
O içeri giriyoruz.
Aa dur, sizin de elmas zırhınız var mı?
Evet, bana kimin verdiğini bilmiyorum. Belki de yaratıcı moddayken almışımdır. <laughs> Hayır, dur!
<laughs> Dostum, bu Raisin'in ölmesini çok istiyor.
Onun ölmesini istiyorum. Buraya geri dön.
Raisin daha ziyade kaçsın gibi.
<laughs> Beyler önümden çekilin, onu vurmaya çalışıyorum.
O kadar çok insan var ki buradaki merdivenlerden çıkacağım.
Aa! Kaskını kırdık. Kaskını kırdık.
Zırhım düşmeye başlayacak.
Evet, hadi Dream. Seni yeneceğim dostum. Ve sonra da YouTube'a yükleyeceğim. Oh, öldüm.
Dream, arenadaki herkesi öldürdüğünde zırhını yenileyeceğiz.
Bu öleceğimi varsaymak olur.
Evet.
Ah bu insanlar.
Dream, onu öldürmen biraz zaman alıyor. Dünyanın en iyi oyuncusu olup olmadığını sorgulamaya başladım.
Hepsi beni bombardımana tutuyor. Raisin nasıl hala ölmedi?
Hop, hep yaptığı gibi okları kapıdan atacak.
Oo, her seferinde bunu yapıyor.
Aa, botların kırıldı.
Botları gitti, botları gitti.
Botları gitti.
<laughs> Hayır, dur.
Burada iki elmas var. Aman tanrım.
Ölmeye hazırlan Dream.
Hayır, bana vurma. Ne yapıyorsun?
Dur.
Dur,
Hey.
Aman tanrım.
dur.
<laughs> Onu öldürdü.
Zırhım neredeyse bitti.
Savaşa katılmaya geldim. Nerede?
Öl.
Lütfen öl Raisin.
İndirin onu, onu uzaktan indirin.
Yakına gidiyorum bebeğim.
Ah zırhım tamamen kırıldı.
Aa! Aman tanrım. Aa!
Aa, bana vurdu.
Chandler tam Pro'da sahip. Her şeyi büyüledi.
Chandler, o kadar şeye sahip olamazsın. Tüm eşyalardan kurtul.
Ben Chandler.
Aa işte başlıyoruz. Tamamen yenilendim.
Dur Chris, ona zırhını geri mi verdin?
Aa, ona zırhını geri verdim çünkü ona inanıyorum.
Herkesi öldürene kadar zırh almaması gerekiyordu Chris. Bunun olmaması gerekiyordu Dream. Kaskını atman gerekiyor.
Yaptığın şeyi bırak ve kaskını at Dream.
Bu aptal Raisin'i öldürmek istiyorum.
Raisin'a bir yavaşlık iksiri içinde vereceğim.
O şimdi öldü. O şimdi öldü.
Ha, tamam.
İmkansız. Ama bu adam gelip onu kurtardı.
Tamam, işte oldu.
Aa şimdi öldü. Onu kurtaracak kimse yok. Onu kurtaracak kimse yok.
Öl Raisin. Aa, sıkıştırdın. Onu sıkıştırdın.
Aa, bu adam ona yardım etmeye geldi.
Onun bir milyon kalbi var. Nasıl yaşıyor he? İşte böyle, işte böyle.
Aa, Chandler içeri giriyor.
Aman tanrım.
Ah, evet. Evet oğlum bana gel. Beni böyle sınama.
Ah, bu kişi şimdi öldü.
Ha? Ha? Dream Chandler'ı resmen paspas etti. Devam edelim.
Ne dostum, kılıcında ne var? He, o arkamda.
Dream aynı anda bir şekilde onun önünde ve arkasında.
Evet, hem de aynı zamanda. Bu bir <laughs> teknik mi sence? Ne dersin?
Kim? Ben mi?
Hayır, Dream. İyi iş çıkaran adam.
Ben kardeşim, tamamen benim.
Riptide kullandı.
Evet kardeşim, ganimet deliğini yırtmak üzereyim, tamam mı?
<laughs> Evet, Chandler öldü.
Hayır!
Dream, bunu çok zorlaştırmak üzereyim. on dakika hayatta kalamayacaksın.
Yüz öldürmeye ulaşmak istiyorum.
Tamam, hatta sana birkaç blok bile vereceğim.
Dream, istediğim zaman bu yumurtaları kullanırsın.
<laughs> Teşekkür ederim.
Bu noktaya kadar her şey Dream için kolay mod gibiydi. Dünyanın en iyi Minecraft oyuncusu musun?
Belki.
Tamam, o zaman kanıtla.
Öleceğim. Kolay olacak.
Carl, Chandler, Chris, siz savaşa hazır mısınız çocuklar?
Hu, hu, hu.
Üçünüzün tek başınıza Dream'e karşı hiç şansı yok.
Bu doğru.
Dürüst olmak gerekirse Dream siz pis yaratıkları ayaklarının altına paspas eder.
Sizler Dream'le karşılaştırıldığınızda sıfırsınız.
Bu yüzden yetmiş kişiye daha ihtiyacımız var. Sunucu, yetmiş oyuncuyu içeri ışınla.
Oh, oh!
Sel kapılarını açacağım. Dream'i ilk kim öldürürse o on bin doların sahibi olacak.
Hadi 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 hadi.
Tamam, geliyorum.
Dream, şu anda aklından neler geçiyor?
Hadi hadi hadi.
Ah, öleceğim. <laughs>
Herkes saldırsın.
Dur, bu merdivende pusuya mı yatacaksın?
Sadece bir süreliğine, sadece bir süreliğine. Aman tanrım, git buradan, bunu yapmayın, hayır.
Ne? Ne yapmayayım?
Merdiven inşa etmeyin.
Tamam, bakalım kimse fark edecek mi? yetmiş Minecraft oyuncusu oldukça aptalca oynuyor gibi görünüyor. O, o.
Aa! Pusuyor.
Yukarıya merdiven inşa ettim. Şuna bak, aman tanrım, sürüyle savaşıyor.
Aa!
Hey, tamam, zorlanıyor.
Burada çok fazla insan var.
Dream, gemiyi terk etmek isteyebilirsin.
O gitti, o gitti Chris.
Oh! Oh! Yakalayın!
Tamam, tamam, aman tanrım. Üzerine o kadar kişi koşmasına rağmen hala insanları öldürmeyi başarıyor.
Aa!
Liderlik tablosuna bakın. İnsanlar liderlik tablosuna giriyor çünkü Dream yerine birbirlerini öldürüyorlar.
Aman tanrım, Dream ölmek üzere.
Çok fazla insan var.
Ben aslında bunu gerçekten kazanabileceğimi düşünüyorum. Hayır! Dream!
Dream hala yaşıyor. Burada neler oluyor?
Hepsini bitirebileceğim bir yere götürmeye çalışıyorum. Tıpkı burada olduğu gibi. Ama
Aa! Aa, seni iğrenç herif.
Dream, kaç kalbin var?
biraz inmeye devam ediyor ama çok değil.
Kaskını atmanı rica edeceğim.
Hayır, kırılacak.
Kaskını at.
İyi, iyi, iyi.
Ayrıca sunucu otuz kişi daha doğur.
Aman tanrım, bu sonum olacak.
Hey, neler oluyor?
Oh, Dream şu anda yemek yiyor.
Ayrıca Dream, unutma, bloklarım var.
Ah!
Aa, hayır, bu hile, bunu yapamazsınız.
<laughs> Öylesine blokum olduğunu söyledin.
Boom. Boing.
Biri seni orada tutsa ayıp olurdu, öyle değil mi Dream?
Burayı seviyorum. Burası en sevdiğim yer.
Biri oraya bir su kovası koyup onunla uğraşsa ayıp olur.
Oo, bu gerçekten çok ayıp olurdu.
Aa, evet, aa, evet, iyi hasar veriyoruz bebeğim.
Dream, anladık dostum, Minecraft'ta iyisin.
on bini kim kazanacak? Tamam, botları kırıldı. Dream'le biraz uğraşmak için su bırakıyorum.
Aa! Burada çok fazla insan var.
Ölme.
Dream, eğer ölürsen kötüsün, hadi.
Oh!
Hayır. Hayır.
Oh, tam burada işi bitti. Bunu izleyin. Son geldi artık.
Aa, köşedeki halata sıkıştı.
Hayır.
Dream'i sürekli köşeye sıkıştırıyorum.
Hayır. Hayır, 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 hayır.
Aa, bu gerçekleşmek üzere.
Başka bir elma yemek üzere. Hey, bu hiledir bayım, bu hile.
Aa, hayır, hayır.
Öldürün.
Aa, zırhı. Aa, kardeşim, pantolonu kırıldı.
Oh.
Aa, bu çok kötü.
Hayır.
Oh!
Oho! Ho ho.
Hayır.
Kim aldı?
Deverit.
Devrit, sohbette misin?
Evet.
Bak, onu neredeyse senin öldürdüğünü söylemek istedim. İkinci sıradasın.
Oo.
Şaka yapıyorum. Dream öldüren sensin. Dünyanın yeni resmi en iyi Minecraft oyuncususun ve ayrıca on bin dolar kazandın.
Şu, şu an çok duygulandım.
Kaç yaşındasın?
on dört yaşına gireceğim.
Dream, söylemek istediğin bir şey var mı?
Dünyanın en iyi Minecraft oyuncusu değilim.
Pekala, abone olun. Bir sonraki videoda görüşeceğiz.